Dünya Azerbaycanlıları Kongresi Başkanı Doktor Asif Kurban'ın okuduğu basın açıklamasıyla başlayan kutlamalar öncesinde Konak Meydanı'nda lokma dökülerek İzmirlilere dağıtıldı. Dünya Azerbaycanlıları Kongresi Başkanı Doktor Asif Kurban konuşmasında Azerbaycan'ın meşru müdafaa hakkını kullanarak topraklarını kurtardığına dikkat çekerken Ermeni ordusunun aksine sivillere zarar verilmediğini vurguladı.
Azerbaycan Devleti meşru müdafaa hakkını kullanarak sivil il halkın güvenliğini sağlamak ve toprak bütünlüğünü korumak için öz topraklarında antiterör ameliyatlarına başlamıştır. Ermenistan'dan farklı olarak Azerbaycan Devleti başlamış olduğu bu antiterör faal ameliyatında sivilleri ve sivil altyapıyı hedef almamıştır. Azerbaycan'ın işgal altındaki Dağlık Karabağ topraklarını kurtarmak için başlattığı bu vatan savaşı sonucu şehadete yükselen kardeşlerimize Allah'tan rahmet, şehitlerin kederli yakınlarına başta olmak üzere bütün Azerbaycan halkına başsağlığı, gazilerimize acil şifalar diliyor. Zaferin kazanmasında mimarı olan şanlı ordumuz ve kahraman askerimize şükranlarımızı bir borç biliyoruz. Biz hiçbir zaman başkalarının topraklarında göz dikmedik. İnsanlık suçu iş, işlemeyen bir milletiz. Azerbaycan ordusu kendi topraklarını korumuş ve onun için savaşmıştır. Bizim işimiz hak işidir. Bugün bize mahsus olanı geri aldık.
Şiirlerin okunduğu zafer kutlamalarına katılan Azeri Türk yurttaşlar zaman zaman duygu dolu anlar yaşadı. Kutlama programı Azerbaycan ve Türk ordusunda şehit olan askerler ve her iki devlet için yapılan dualarla sona erdi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.